Merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa, biliyorsun Besi ve Hayvancılık T V'den. Geçtiğimiz günlerde Ahmet kardeşimizle röportaj yapmıştık. Çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Yani baktık hayvanların artık gerçekten güzel, gerçekten güzel bakmış. Yani yedirdiğini içirdiğini de gördük yani. Her yerini gezdik çiftliğin. Mevlam da nasip etti, buradan kurbanlığımızı aldık. Allah kabul etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi.
Tekrardan pazarlığımızı ettik.
Pazarlığımızı ettik güzelce.
Allah kabul etsin. Aldık ama.
Ben kiloyla almam dedi Mustafa abim. Peygamber usulü pazarlık edip alacağım dedi.
Peygamber pazarlığımızı aldık. Evet.
Pazarlığımızı ettik, Mustafa abimize bir düve verdik. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah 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 kabul etsin inşallah.
Allah kabul eder inşallah. Mustafa abim o kadar çiftlik gezmesine rağmen ben tercihimi senden yana kullanacağım dedi. Allah razı olsun. Geldi bizi tercih etti. Güzel bir düvemizi verdik. Şimdi de e, sıra küpesini vuracağız.
Allah kabul etsin inşallah. Vur kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah.
İki tarafa da inşallah. Biraz da gelip biraz saklanmış gibi de şuradan vuralım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Hayırlı olsun. Bir de kapağını çekelim Mustafa abi hayvanımızın.
Çekelim kardeşim, gösterelim. Sen en baştan söyledin zaten kapaksız.
Kapaksız kurbanlık yok abi.
Kapaksız kurbanlık yok diye.
Şimdi gelsin bu tarafa. Ha. Gördüğünüz gibi kapağı da tamam hayvanımızın.
Evet. Maşallah maşallah. Allah kabul etsin kardeşim.
İnşallah abi Allah yedirmeyi nasip etsin.
Ya daha önce şey olduydu. Ee, bir abimizden duydum. Aldığı parayı yağa bala versin diye. Aldığı parayı yağa bala ver.
Allah razı olsun abi. Ellerim pistir tutamıyorum şimdi.
Biz de, biz de, biz de inşallah Allah yolunda kurban edeceğiz.
İnşallah abi.
Mevlam da inşallah kabul eder.
Amin.